Avrupa ülkeleri Osmanlı İmparatorluğu'nu otuz üç milyonluk nüfusunun on dört milyonu Müslüman, on sekiz milyonu Hristiyan ve diğerleri Yahudi bir ülke olarak Hristiyanlığın egemen olması gereken topraklar olarak görüyorlardı bu bölgeyi. on altıncı yüzyılın en güçlü devleti geçen üç yüz yılda oldukça zayıflamış, artık son dönemlerini yaşayan Osmanlı İmparatorluğu o yıllarda Celali isyanlarıyla sarsılmaktaydı. bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat düzenlemeler yoluyla Osmanlı'nın tüm tebaası eşitlik adı altında imparatorluğun idari sistemini yıkma, e, çabalarının bir aracı olmuş, yüksek bürokratlardan oluşan bir paralel devlet oluşturmuştu bile. Batıya tapan bir aydınlar zümresi devşirmiş ve adam yokluğunda imparatorlukta İngiliz hayranı Mustafa Reşit Paşa tam altı kez sadrazamlık, yani bugünkü başbakanlık makamına ve Hariciye Nazırı makamına getirmiş. Defalarca Paris, Londra büyükelçilikleri yapmış ve özellikle Londra'dayken İngilizlere bağlanmıştır. Oysa medrese eğitiminden bile geçmemişti. Arapça, Farsça eğitim bile görmemişti bu adam. Avrupalı dostları onu en yüksek görevlere getirip tepe tepe kullandılar. Paris elçisi iken büyük bir özentiyle Fransızlar gibi giyinip yaşıyordu. Edebiyatçı Jules Janin tüm devlet, e, bürokrasisinde onu davet balolarına çağırıyordu ve o da Fransız özentisi içerisinde, e, onlara katılıyordu. Paşa Fransa'da öğrenmek, e, istediği dili opera yıldızı Mademoiselle Nathalie ile tanıştı ve onun metresi oldu. Onunla tüm sanat, kültür, opera ortamlarında boy gösterdi. Tanzimat sonunda Osmanlı'da hayat iyice pahalılaştı. Fahişelik çok yaygınlaştı. Ahlak çöktü. Osmanlı devlet çökmeden önce toplum çöktü. İngiliz Büyükelçisi Lord Canning, e, Auguste Comte, e, onun çok yakın dostuydu ve onu mason yaptı. bin sekiz yüz kırk doğumlu Şehzade Murat birçok hocadan Türkçe, Arapça dersler almış, çok iyi bir eğitim görmüştü. Ama vaktini Kurbağalıdere'deki köşkünde yeni Osmanlı Cemiyeti'nin aktörleri Namık Kemal, Ziya Paşa gibi adamlarla içkili alemlerde geçiriyordu. bin sekiz yüz altmış birde babası Abdülmecit veremden genç yaşta ölünce amcası Abdülaziz tahta çıkartıldı. O da veliaht ilan edildi. Özel doktoru ve Karbonilerin etki ajanı Kapolon onu masonik fikirlere taşıdı ve Murad'ı mason yaptı. bin sekiz yüz altmış yedide amcasının heyetinde Avrupa resmi gezisinde yer aldı ve büyük sükse yaptı. Çok büyük ilgi gördü. Ee, Avrupa dillerine İngilizce, Fransızcayı çok iyi konuşuyordu. Çok iyi giyiniyordu ve çok iyi bir eğitim almıştı. yirmi Ekim bin sekiz yüz yetmiş ikide Kadıköy'de ilerleme Prodo Mason Locası lideri Louis Amityville'ın evinde Şehzade Murad'ın masonluğa tekris töreni yapıldı. Gözleri bağlı salona alındı. Üst dereceli Üstad Scolari ayini yönetiyordu. Namık Kemal de bu Prodo adlı Rum mason locasına kayıtlı üst derece masondu. Beyoğlu Ağa Hamam sokaktaki faaliyet gösteren yerde Mithat Paşa Şinasi, Şeyhülislam Hayri Efendi ve birçok sayıda Türk üye vardı üst düzey. Padişah Abdülaziz on Nisan bin sekiz yüz yetmiş üçte Namık Kemal'i Magosa'ya sürgüne gönderdi. Avrupa yetiştirmesi aydınların saray karşıtı muhalefeti bin sekiz yüz altmışlarda başlatılıp bin sekiz yüz yetmişlerde zirve yaptı ve Avrupa'nın baskılarına dayanamayan Abdülaziz, yeni Osmanlı Cemiyeti lideri Mason Mithat Paşa'yı da ilk kez, asıl adı Ahmet Sefi Şefik'ti bunun, Temmuz bin sekiz yüz yetmiş ikide sadrazam yapmak zorunda kaldı. Mustafa Reşit Paşa'nın İngilizlere hizmetkarlığını şimdi o devam ettiriyordu. Mustafa Reşit Paşa'nın yerini Mithat Paşa almıştı. O da bir masondu. Ali Paşa tarafından bin sekiz yüz elli yedide altı ay Avrupa'ya, Paris, Londra, Viyana'ya gönderilmişti. Padişah bu tez canlı adamı iki buçuk ay sonra sadrazamlıktan aldı ve o adam alkolik oldu. Konağında her akşam Namık Kemal, Ziya Paşa ile toplanıp işkili alemler darbe planları yapıyorlardı. Sonunda on Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda Beyazıt Medrese öğrencilerini sokağa döktüler. İngilizler yedi milyon İngiliz altınıyla darbeyi finanse ettiler ve Mithat Paşa e, liderliğinde bu darbeyi yaparak Padişah Abdülaziz'i e, tahttan indirdiler. Mason Şeyhülislam Hayrullah Efendi padişahın hayır kararını onayladı ve otuz üçüncü derece yükseltilmiş Murat otuz yedi yaşında tahta çıkartıldı. dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altıda devrik padişahı katledip Abdülaziz'in bileklerini keserek intihar etti süsü verdiler. Onu katletmişlerdi. Divanı basan cesur yüzbaşı Çerkez Hasan Efendi, junta lideri Hüseyin Avni Paşa'yı daha sonra vurarak öldürdü ve bu olaylar yüzünden Murat korkudan akli dengesini yitirdi. üç ayda tahttan indirildi. Mithat Paşa ve ekibi sessiz pasif görünen on ikinci pardon ikinci Abdülhamit'i meşrutiyet sözüyle tahta çıkartıp bir buçuk yıl perde arkasından ülkeyi yönettiler. Doktor Nazım İttihat Terakki yöneticisi ve Selanikliydi. Mustafa Kemal'le çok sıkı fıkıydı. Enver'in Mustafa Kemal'e karşı olumsuz tavrını o yumuşatıyordu. Kıyafet değiştirerek Hacı Yakup Ağa oldu ve gizlice Selanik'e geçti. İki ay orada kaldı. Rum komitacılar onu korudu, yardım etti. Padişaha karşı devrimi planladı. İyi bir örgütçüydü. Sonra yine tebdili kıyafet İzmir'e geldi. Tütüncü dükkanı açtı. Yakup Efendi oldu. Üst katta örgütçülük faaliyetlerine hız verdi. Yüzbaşı İsmet de İsmet Paşa onun tesiri altına girerek ihtilalci olmuştu.
İkinci Abdülhamit'e karşı darbeyi Manastır grubu yapmasına karşın kontrolü Selanik grubu Alman yanlısı İttihatçılar ele geçirdiler. Devrimde Doktor Nazım ve İttihat Terakki Ermeni Rum örgütlerle padişaha karşı ikinci Jön Türk Kongresi'nde işbirliği yaptılar. Ama sonra İttihat Terakki'nin üç lideri yurt dışına kaçtıktan sonra Ermeni terör örgütlerince infaz edileceklerdi. Yani Ermeniler tarafından kullanılan bu İttihat Terakki'nin üç lideri Enver Talat gibi aktörler yine Ermeni terör örgütünce infaz edildi. Yani kullanıp attılar. Padişah Rumeli'deki Resneli Niyazi'nin başlattığı isyana bastırmak için bölgeyi çok iyi bilen başarılı Metroviçe on sekizinci Fırka Kumandanı Şemsi Paşa'yı görevlendirdi. Ancak bu bilgiyi damadına söylemişti. Onun da İttihat Terakki casusu olduğunu bilmiyordu. Ve bir arbede yaratıp Şemsi Paşa'yı suikastle ortadan kaldırdılar. Onu vuran genç subay Atıf Kamçıl, Cumhurbaşkanı döneminde C H P milletvekili yapılarak ödüllendirildi. bin dokuz yüz kırk yedide de öldü. İngiliz Kralı yedinci Edward ve Rus Çarı ikinci Nikola dokuz Haziran bin dokuz yüz sekizde Finlandiya'da Reval limanında buluşup Makedonya sorunu görüştüler ve darbe hızlandırıldı. Bundan yirmi dört gün sonra üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde Yüzbaşı Niyazi ve dört yüz kişi daha çıkıp ikinci Abdülhamit'e karşı isyanı başlattılar. İngiliz yanlısı Çakma Hoca Derviş Vahdeti ikinci Abdülhamit muhalifi olarak her yerde şeriat propagandası yaparak otuz bir Mart vakasını yaratan aktörlerdendi. Kıbrıs'ta doğmuş fitne fesatçıydı. Saraya yanaşmaya çalışmış ancak Zeki Abdülhamit ona güvenmediği için Diyarbakır'a sürülmüştü. Orada uç çalıp işkil alemlere katılıyordu. Sözde din adamıydı. on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz gece yarısında ayaklanma patlak verdi. İkinci Abdülhamit isyancılara boyun eğdi. on dört Nisan bin dokuz yüz dokuzda Tevfik Paşa kabilesi kuruldu. Hareket ordusu yirmi dört Nisan gece yarısı İstanbul'a girdi. Enver Bey, İsmet Bey, Kazım Karabekir ee, gibi komutanlar da bu şeyde vardı. Kritik yerleri kuşattılar. Hareket ordusundaydı bu subaylar. Şeyhülislam Ziyaeddin Efendi'ye padişah hal kararını zorla imzalattılar. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda ikinci Abdülhamit'e hal kararı bildirildi. Heyette hiçbir Türk yoktu. Daha sonra İttihat Terakki'nin iç hesaplaşmasında silahşör Filibeli Hilmi ve üst yönetici Doktor Nazım ve benzeri Mustafa Kemal'e e, karşı olan insanlar İzmir suikastinde idam edileceklerdi. Üst akıl bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı'yı Almanya'nın yanında Birinci Dünya Savaşı'na sokacak bir hamle yaparak devletin parçalanmasına son hamleyi vurdu. on beş Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'ye geçemeyen işgalciler Almanya'nın yenilgisiyle bin dokuz yüz on sekizde Mondros'ta İstanbul'u beş yıllığına işgal ettiler. İttihat Terakki'nin kullanılmış yöneticileri Enver, Talat, Cemal Paşalar yurt dışına kaçarak orada üst akıl tarafından infaz edildi ve ortadan kaldırıldılar. İttihat Terakki'nin içindeki Almancı kanattan yüz kırk beş kişi Malta sürgününe gönderildi.
Ancak İngilizce ekolden Mustafa Kemal Paşa e, bu sefer öne çıktı ve e, Amerika ile Amerika gücünün geldiğini görerek İngilizlere karşı bir hareket başlattı ve Mustafa Kemal Paşa önceden de Arap bölgesinin tamamının terk edilmesi ve Anadolu topraklarının savunmasına ağırlık vermesini e, savunuyordu. Osmanlı zayıfladığının farkındaydı ve bu gelişmelerle artık e, Osmanlı'nın bittiğini iyice anlayan Mustafa Kemal Paşa, yeni Cumhuriyet'in hiç değilse bu Anadolu topraklarının kurtarılarak burada kurulması yönünde milli mücadeleyi örgütleyerek burada e, bu pagan e, küresel gücün elinden Anadolu'yu alarak burada Türklerin son devleti Türkiye Cumhuriyeti'ni yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçlü yıllarda bu gelişmelerle kurmuştu. Yakın tarihle ilgili incelemelerimize bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar.